Hayatım boyunca çok farklı iş yerlerinde çalıştım. Ama bunlardan en ilginçlerinden bir tanesi bir tane türkü bar vardı aga. Bu türkü bar herkesin bilmiş olduğu, böyle nezih insanların gittiği, sevilen sayılan güzel bir mekandı, tatlış bir mekandı. Ben orada yaklaşık 3 gün boyunca çalıştım. Bir abimizin vesilesiyle oraya girdim. Şimdi beni bilirsiniz. Ben genelde bir işe girdiğim zaman minimum bir ay çalışırım yani. Bir ay çalışmadan işten çıkmam genelde. Ama burada 3 gün çalışabildim. İşin en garip kısımlarından bir tanesi beni kovmadılar. Ve ben istifa da etmedim. Yani onlar da beni işten çıkartmadı. Ben de işten çıkmadım. Ama işten garip bir şekilde çıkmak zorunda kaldım. Peki bu nasıl oldu? Şimdi bir gün çarşıya gidiyorum. Zaten boş geziyorum. Yani yapacak başka bir şeyim yok. Canım sıkılıyor. Hem gezmek amaçlı hem de bir işte sağda solda iş kovalarım. Belki bir iş bulurum gibisinden. Çarşıya çıktım abi. O sıralar bizim mahallemizde Murat abi diye bir abimiz var. Biz Murat abiyi çok sayar severdik. Bizimle ara sıra maç yapardı, sohbet ederdi. Bize bazen kola alırdı, çerez alırdı. Hani bizim bir abimizdi kendisi. Biz kendisini masum tanıyorduk ama o bütün hani herkesin dilinde olan bir abiymiş. Herkes biliyormuş, herkes tanıyormuş. Herkesin böyle çok hürmet ettiği, saygı duyduğu bir adam. Korkulan bir adammış açıkçası. Çarşıda Murat abiyle karşılaştım. Oturduk, sohbet ettik. Yemek yiyecekti. Dedi ki gel sana yemek ısmarlayayım. Gittik abi lokantaya. Adam bana bir döner ısmarladı orada. Oturduk, sohbet ettik. İşte ne geziyorsun buralarda? Niye mahallede değilsin? Ne işin var çarşıda? Niye geldin buraya diye sordu bana. Abi dedim canım sıkıldı. Öyle gezmek için çıktım. Bir işim yok aslında dedim. Öyle iş bakıyorum dedim. Geziyorum. Takılıyorum abi dedim yani. Senin dedi işin yok mu dedi. Çalışmıyor musun dedi. Dedim çalışıyordum dedim. Oradan dedim bir sorun yaşadım. Çıktım. Birkaç haftadır da işsizim. O yüzden dedim öyle bir etrafı kolaçan ediyorum yani. Etrafta iş kovalıyorum. Murat abi de dedi ki kardeşim dedi ben sana hemen hemen ayarlayayım dedi. Hemen şu an ayarlayayım dedi. İstiyor musun dedi. Tabii dedim abi niye olmasın dedim. Yani eğer dedim varsa bildiğim bir yer beni yönlendirebilirsin. Tamam dedi kalk gidiyoruz. Yemeği yedik abi. Bizi o türkü bara götürdü. Ama ben hayatım boyunca ilk defa türkü bara gidiyorum. Yani daha önce öyle bir ortama girmedim ben. Bir de öğlen saatleriydi. Kimse de yoktu yani bomboştu. Sadece çalışanlar vardı. Böyle görmeniz lazım. Basık bir alan, kapalı bir alan zaten. İşte ışıklar var. Her yer süslü püslü, janjanlı, kaliteli bir ortam. Tamam mı? Orada geçti bir masaya oturdu. İşte tabii herkes geldi. Oo dedi Murat abi hoş geldin. Nasılsın abi? İyi misin abi? Herkes gelen giden ne yapıyorsun abi? Nasılsın abi? Şöyle abi, böyle abi. Dedi patronunuzu çağırın dedi gelsin. <laughs> Adamın karizmaya bak, direkt patronu çağırın gelsin dedi. Adam da geldi. Murat abi hoş geldin dedi. Elini sıktı falan. Bu dedi Bilal kardeşimiz benim dedi mahalleden delikanlı bir çocuktur. Kendisinin dedi işe ihtiyacı var. Senin dedi elemana ihtiyacın var mı? Bu eleman burada çalışsın mı? Olur dedi abi ne demek dedi yani senin kardeşin bizim de kardeşimiz dedi. Tabii ki dedi başım gözüm üstüne dedi. Gelsin bugün başlasın dedi. Ben ne iş yapacağım ne yapacağım hiçbir bok bilmiyorum ha. Dümdüz işe alındım.
Adamın sözü geçiyormuş yani. Tamam dedi Murat abi, bak dedi koçum seni güzel bir yere koydum. Burada sana dolgun da maaş verirler dedi. Burada dedi ekmeğini kovala. Tamam abi dedim. El sıkıştık. Hadi dedi kendine iyi bak, mahallede görüşürüz. Çekti gitti adam. Ben kaldım öyle. Herkes gitti, masada ben tek kaldım. Kimse yok. Patronla gitti, Murat abi de gitti. Etrafta insanlar orada, tezgahın orada birileri var. Etrafta birileri bir şeyler yapıyor, dönüyor, dolaşıyor. Ben öyle kaldım böyle süs köpeği gibi. Kimse bir şey demiyor bana, ben de bir şey yapmıyorum. Öyle oturuyorum. Neyse aradan bir yarım saat falan geçti, baktım bana kimse bir şey demiyor. Barın arka taraflarında böyle zaten bayağı büyük bir mekan. Hani nasıl anlatacağım bilmiyorum. İnanılmaz büyüktü. En arka köşe taraflarında bir tane kokteyl tezgahı vardı, tamam mı? Orada bir tane abla bardak siliyor. Abla dediğime de bakmayın. Yani kız benden en fazla 2 yaş ya da 3 yaş büyük, öyle söyleyeyim. Gittim selam verdim işte, kolay gelsin dedim. Buyur dedi, hoş geldin, sen kimsin dedi. Ya dedim ben işte bugün burada yeni bir işe başladım da dedim. Orada dedim yarım saattir oturuyorum. Açıkçası dedim ne yapacağımı da yani ne işle meşgul olacağımı da bilmiyorum. Acaba dedim benim ne yapmam gerekiyor? Sen necisin dedi. Nasıl neciyim? Yani Türk vatandaşıyım. O sayılıyor mu? Öyle normal bir insanım işte, bir şeyci değilim. Nasıl, ne manada neciyim? Hayır dedi, öyle değil yani ne işle uğraşırsın? Garson musun? Temizlikçi misin? Yani ne bileyim ya da barmen misin? Nesin dedi yani ne için işe girdin? Vallahi dedim ben de bilmiyorum açıkçası. Orasını konuşmadık. Ben dedim ne iş olsa yaparım. Güldü falan böyle, dalga geçti. Seni kim işe aldı falan böyle. Kendi kafasında dalga geçti. Neyse dedi. Al dedi şurada dedi süpürge var dedi. Al dedi yerleri süpür. Kocaman mekan beyler. Yani görseniz aklınız gider, koskocaman mekan ve ben yerleri süpüreceğim. Yerler de tertemiz bu arada. Ciddi misin dedim, hani işim bu mu? Evet dedi, git yerleri süpür. Verdi abi süpürgeyi, ben etrafı süpürmeye başladım anasını satayım. Süpürüyorum, bir bok da olmuyor yani. Normalde süpürürsünüz, yerde pislik birikir ama ben süpürüyorum, bir bok yok. Yerler zaten temiz. Etrafta böyle özel VIP alanlar gibi yerler var. Şimdi oda gibi ama oda gibi de değil. Böyle yarım açık. Oda gibi değil ama oda gibi duruyor. Anladınız işte, VIP yerler var. Oralara girdim, oraları temizliyorum falan. Bir tane de çocuk geldi yanıma. Birader sen kimsin dedi. Ya dedim ben burada işte bugün yeni işe girdim de dedim. Yeni elemanım dedim. Memnun oldum bu arada dedim. Allah Allah ya dedi. Necisin sen kardeşim dedi. Bizim de zaten temizlikçimiz var dedi. Niye yerleri süpürüyorsun dedi. Ya dedim şurada işte kokteylci abla bana dedi ki git yerleri süpür. Ben de süpürüyorum dedim yani. Ne olmuş ki dedim yani, kötü bir şey mi yapıyorum? Ya dedi bırak şunu Allah aşkına dedi kardeşim ya dedi. Seni dedi işe kim aldı? O da geldi saydı sövdü bir şeyler yaptı, kızdı gitti. Ulan ben sinirden <laughs> kriz geçireceğim, geçiremiyorum, çıldıracağım. Hani bir şey desem Murat abiye rezil olurum, işte mağdur olurum. O var kafamda. Bir anda ben sinirlendim ama içimdeyim yani, tutuyorum böyle kendimi parçalayacağım amına koyayım. Neyse en son baktım yani yapacak bir şey yok. Süpürgeyi de aldılar eline, ben böyle mal gibi kaldım. Duruyorum abi, sadece duruyorum. Hiçbir şey yapmıyorum, böyle duruyorum böyle. İnsanlar gelmeye başladı. İşte etrafta çocuklar falan dönüyor dolaşıyor, bir şeyler yapıyorlar. Herkes gidiyor masaya bir şeyler götürüyor, konuşuyorlar, ediyorlar.
Ben hala izliyorum yani. Olanları izliyorum sadece. Ben misafir gibiyim orada. En son dayanamadım. Oradaki çocuklardan birisinin yanına gittim, dedim ki ya patronunuzla konuşabilir miyim dedim. Önemli bir mesele konuşmam gerekiyor da dedim. Niye dedi? Şu an burada yok dedi. Gitti kendisi dedi. Ne konuşacaksın dedi. Ya dedim beni işe aldılar da dedim. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Ne iş yani ne iş yapacağımı bilmiyorum. Bugün girdim işe. Bir abimiz vardı dedim. O geldi konuştu işte. Kabul ettiler. Gelsin çalışsın dediler. Ben dedim çalışıyorum da şu an ne iş yapacağımı bilmediğim için böyle boş boş duruyorum dedim. Benim böyle durmam normal mi dedim yani. Böyle durmaya devam edeyim mi diye sordum adama. Vallahi kardeşim dedi, sen ne işi olarak girdin ben bilmiyorum ama dedi, şu an yapacağım bir şey yok dedi, öyle dur dedi yani. O da bana dur dedi, ben böyle bir durmaya devam ediyorum. Herkes bana bakıyor. Yanımdan biri geçiyor böyle bakıyor. Oradaki abla bana bakıyor. Lan dedim ne oluyor amına koyayım yani, nereye düştük biz? En son herhalde yetkili biri geldi, bilmiyorum yani kim olduğunu da. Kardeşim dedi, burada niye boş boş duruyorsun dedi. Hadi dedi madem işin yok kapının önüne çık dedi, müşteri çek. Türkü barının önüne çıkacakmışım abi. İnsanlara güzel eğlence var, şey var falan diye içeri yönlendirecekmişim. Ya, bunu yapacakmışım. E dedim tamam olur. Kapının önüne çıktım. İşte yoldan geçenlere falan buyurun. Güzel eğlencemiz var, müzik var falan böyle içeri davet etmeye çalışıyorum. Bir saat falan böyle boş boş durdum. Yani içeriye bir iki kişi soktum yalandan. Hani yalandan böyle. Hani böyle adamlar zaten geliyordu da ben de şey dedim buyurun efendim buyurun falan içeriye attı bir iki üç kişi. Neyse saat geçti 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 geçti, saat 11 oldu en son. Gece 11 oldu yani ben öğlen geldim anasını satayım, öğlen 12 gibi geldim ben. Saat gece 11 oldu, ben ne zaman işten çıkacağımı da bilmiyorum. Saat de geç oluyor. Şimdi eve de gitmem lazım. Kaçta çıkacağımı falan bilmiyorum ben. Gittim oradaki o sinirli olan ablaya, dedim ki abla dedim ya ben dedim kaçta çıkacağım acaba işten biliyor musunuz? Hani kimse bana kaçta gelip kaçta gideceğimi söylemedi. Vallahi kardeşim dedi biz 2'ye kadar buradayız dedi. Ne? 2 mi? Otobüs falan yok ha 2'de. Yürüyerek gitmeye kalksam anasının nikahında benim ev. Yanımda para da yok. Taksiyle de gidemem. Yürüyerek gitsem zaten gidemem. Tehlikeli. Ben dedim sıkıntı dedim yani. Bunu dedim bana söylememişlerdi. Bu dedim benim için problem olur. Yani dedi biz zaten senin niye burada olduğunu da bilmiyoruz dedi. Bence sen git dedi. Yarın gel tekrar patronla konuşursun. Kendisi burada yok dedi. Yarın gelirsin konuşursun. Adam akıllı anlaşırsın. İşini gücünü yaparsın. İyi dedim tamam. Çıktım gittim abi. Neyse abi otobüse bindim. Eve gittim. Bizim Murat abinin yanına uğradım. Murat abiye dedim ki ya dedim Murat abi böyle böyle dedim beni işe koydun da dedim. Ben dedim bugün çok problem yaşadım. Yani çok sorun yaşadım dedim yani. Ne oldu dedi, ne sorun yaşadın anlat bakalım dedi. Anlattım işte mevzuyu. Dedim ki gittim. O dedim konuştuğun adam gitti zaten direkt dedim. Kimse de bir şey demedi. Ben de öylece kaldım dedim. Orada bir tane cazgır bir karı vardı dedim. Bana sürekli bir şeyler söyleyip durdu dedim. Herkes dedim benimle dalga geçti. Kimse bana işte iyi davranmadı vesaire vesaire. Ne iş yapacağımı da bilmiyorum. Öyle dedim mal mal kaldım yani. Bir şey de yapamadım. Hani dedim bir hata mı yaptım, yanlış bir şey mi yaptım, ne yaptığımı da bilmiyorum abi dedim yani. Benim işim ne dedim, ben ne yapacağım? Ya kardeşim dedi sana nasıl böyle bir şey yapabilirler? Sen dur dedi ben yarın ayarlayacağım dedi. Sen yarın öğlen 12'de gidiyorsun dedi oraya.
Saat 10'da da dedi çıkıyorsun. Ben dedi senin iş saatini ben belirliyorum. Yarın dedi 12'de gidiyorsun, 8'de çıkıyorsun. Kesinlikle geceye kalmıyorsun. Abi dedim <laughs> yanlış anlamazsan sen oranın patronu ortağı falan mısın? Benim haberim yok. Yani iş saatini nasıl sen belirliyorsun? Sen dedi oraları karıştırma. Ben dedi konuşacağım. Neyse gittim abi. 12'de. Patron oradaydı. Direkt zaten ben gelir gelmez o kardeşim hoş geldin falan böyle elimi falan sıktı. Dedim ne oluyor amına koyayım falan ve ben içimden diyorum oğlum ne oldu, nereye düştüm ben. Bana dedi ki kardeşim dedi kusura bakma ya dedi, dün dalgınlıktan seni unuttum ben dedi. Ben dedi sana hiç söyleyemedim dedi. Sen dedi ne yapmak istersin dedi. Nasıl ne yapmak isterim abi? Vallahi dedi ne yapmak istersin? Yani çalışma olarak nasıl değerlendirelim seni? Ne yapalım dedi. Abi o soruyu benim sormam gerekmiyor mu? Yani ne iş olsa yaparım. Hani rollerimi karıştırdık, benim mi haberim yok? Anlatabiliyor muyum yani? Yok dedi ciddiyim dedi. Yani yapmak istediğin işi söyle biz de sana o işi verelim dedi. Çünkü biz sana bir iş veremiyoruz dedi. Tamam dedim. Garsonluk yapayım olur mu abi dedim. Olur kardeşim dedi. Tabii ki dedi. Ama dedi garsonluk eğitimin var mı? Yani yapabilir misin? Biliyor musun bu işleri? Dedim tabii abi daha önce çalıştım. İyi tamam o zaman dedi. Hemen oradan bir tane garson çağırdı. Gel lan buraya dedi. Git dedi bütün elemanları topla hemen gelsinler. Bütün elemanlar geldi. O dünkü mahkeme suratlı karı falan da orada yani. Arkadaşlar dedi. Bilal kardeşimiz artık bizle çalışıyor. Bilal kardeşimiz dedi Murat abimizin dedi bir kardeşi. Ona dedi saygı ve sevgi çerçevesinde yaklaşın. Murat abimizin kulağına kötü şeyler gitmiş. Birazcık canı sıkılmış. Eğer dedi onun canı sıkılırsa benim de canım sıkılır dedi. Fişinizi keserim dedi. Ben içimden diyorum ulan bu Murat abi neymiş anasını satayım. Acaba dedi adamları aradı telefonda ne dedi? Sizi gebertirim falan mı dedi falan bir düşünmeye başladım. Şimdi garsonluk biliyorum ama bana dedi ki bak dedi senin dedi yanına bir eleman veriyorum. Normalde garson komi vardır, iki kişidir. Birisi tepsiyi tutar, birisi masaya servis yapar. Benim yanıma eleman verdi. Benim yanıma verdiği eleman benden tecrübeli bu arada. Bildiğiniz adam yıllardır orada çalışıyor. Bayağı tecrübeli bir adam. Benden büyük de bir adam yani. Bilal kardeşim dedi bak dedi bu kardeşimiz senin yanında çalışacak. Bana patron muamelesi yapılmaya başladı bir anda ve ben bu işten biraz işkillenmeye başladım. Ulan dedim bunun da altından bir şey çıkacak ama hadi bakalım neyse dedim. Neyse abi millet dağıldı falan böyle. Bu sefer insanların bana tavrı ve davranışı 180 derece değişti. Dün benimle taşak geçen insanlar böyle saygıdan yanımda konuşamamaya başladı. Ben geliyorum herkes susuyor. Bir şey soruyorum ık kık pık kık böyle konuş cevap veremiyorlar. Yani insanlar kekeme olmaya başladı ben bir şey sorunca. Neyse işte masalar dolmaya başladı. Müşteriler geliyor. İşte mutfakta bir şeyler hazırlanıyor falan. Ben garsonum yani garsonluk yapacağım ya. Yanımda da bir tane elemanım var. <laughs> Benden büyük. Ama yani o mu benim elemanım, ben mi onun elemanıyım bilmiyorum yani. Gittim adama dedim ki ya dedim Şimdi dedim ben tabii ki de garsonluğu biliyorum ama hani dedi beni sen dedim yönlendir. Hani kontrol senin elinde olsun. Tamam kardeşim dedi, sen dedi hiç canını sıkma dedi. Çok kolay alışacaksın, ben sana yardımcı olacağım. Tamam, okey. Her garsonun yanında normalde komisi var. Yani 3 tane garson 3 tane komi var normalde benle birlikte. Neyse abi. Bu sefer ben izlemeye başladım milleti. Böyle etrafta geziyorum sadece. Doğayı keşfeden böcekler gibi, adeta kırlarda yürüyen bir kelebek gibi etrafta geziyorum böyle, dolanıyorum. Hiçbir şey de yapmıyorum bana çünkü kimse bir iş vermiyor. Yani kafama göre gidip de bir şey yapamam. En son gittim adama dedim ki ben dedim ne zaman çalışacağım? Ben şu an çalışmıyorum. Biz de hallediyoruz. Sen dedi canını sıkma, rahatını bozma, keyfini bozma. İstersen bir sigara iç gel falan böyle sürekli beni molaya gönderiyorlar. Git diyorlar kapıda bir sigara iç gel. Git diyorlar bir tane acıktıysan yemek ye. Git diyorlar bir şeyler iç. Ya beni misafir çocuğu gibi herkes yanından gönderiyor. Ve ben sürekli iş yapmıyorum. Böyle mal mal duruyorum falan. En son işte saat de bayağı bir geç oldu. Ben bir sik yapmadım yine. Çalışmadım yani. Öyle gezdim etrafta. Saat 8 olunca dedim ki ben kaçar. Ben dedim gidiyorum. Bana dedim Murat abi dedi ki saat 8'de işten çıkıyorsun. Saat dedim 8 oldu. Tabii kardeşim dedi, canın ne zaman istersen çıkıp gidebilirsin, hiç problem yok. Yani istediğin gibi takıl diyorlar. 5'te de çıkabilirsin diyor adam bana. Ne alaka abi, gözünü seveyim, ben 8'de çıkıyorum. Yani Murat abi öyle dedi. Yani 8'de çıkıyorum, 12'de gelip 8'de çıkıyorum, 8 saat işte. Tamam kardeşim sen canını sıkma ya. Hiç dedi moralini bozma. Beni gönderdiler, gittim. Ertesi gün geldim. Aynı senaryo devam ediyor. Ben çalışmıyorum. Etrafımda millet dört dönüyor. En son hani bir şeylerin garip gittiğini ben anladım. Bir şeyler ters gidiyor yani. Patronun yanına gittim tekrar. Dedim ki abi bak dedim saygılar hürmetler. Bak dedim sen güzel bir abisin, iyi bir abisin, temiz bir adamsın. <laughs> Ama dedim ben 2 gündür yani çalışıyor muyum, çalışmıyor muyum bunu bilmiyorum. Ben dedim ne kadar para kazandım. Ben aldığım parayı bile bilmiyorum. Yani dedim ben dedim ne kadar para kazandım. Yani ne kadar para alıyorum ben. Çalışıyor muyum, çalışmıyor muyum? İşe başladım mı, başlamadım mı? Eğitim mi görüyorum? Bana dedim bir açıklar mısın? Kardeşim dedim ne kadar para ihtiyacın var? Hemen verelim. Abi bu öyle bir şey değil. Ben hakkımı istiyorum. Ben senden para istemiyorum. Ben dedim ne kadar maaş almam gerek? Aylık mı alıyorum? Haftalık mı alıyorum? Günlük mü alıyorum? Hiç fark etmez dedi. Canın nasıl istiyorsa. Yani günlük de verebilirim. Haftalık da aylık da. Sen nasıl istiyorsan. Tamam dedim o zaman günlük olsun. Yani günlük ver o zaman. Tamam dedi ne kadar almak istiyorsun? Bana soruyor oğlum ne kadar almak istediğimi falan. Bir patron karşı tarafa işçiye şey der mi? Ne kadar almak istiyorsun? 1 milyon dolar almak istiyorum abi. Verebilecek mi? Veremeyeceksin. Neyse. Abi dedim bir yanlışlık olmasın. Nasıl yani? Hakkım neyse onu alayım dedim yani. Fazlasını istemiyorum. Tamam kardeşim dedi. O zamanın parasıyla bir günde çalışılan paranın 3 katını verdiler bana. Yani 3x verdiler. Öyle düşünün siz. Anladınız mı? Dedim abi iyiymiş ya sağ ol yani bu dedim benim hakkım olan para değil mi? Yani ben haramda gözüm yok da benim ondan söylüyorum yani bu benim hakkım mı dedim. 2 günlük param bu mu? Evet evet bu dedi. Aldım. Ya bir de şey abi ya dedim ben dün garsonluk yapacaktım ama pek yapamadım dedim. Ya kardeşim dedi sen dedi ne iş istiyorsan onu yap dedi. Hiç fark etmez dedi yani.
Abi tamam tabii ki de ne iş olsa yapayım da ben yapacağım işi bilmiyorum ya. Hani çıkıp şarkı mı söyleyeyim, onu mu istiyorsun? Çıkayım o zaman şarkı söyleyeyim sahnede. Olur mu? Yani ne istiyorsunuz benden tam olarak dedim, ne bekliyorsunuz be? Ben dedim açıkçası dedim geldiğimden beri söyleyeceğim söyleyeceğim söyleyemiyorum dedim. Ben yapmam gereken şeyi bilmiyorum. Ne yapmam gerektiğine dair hiçbir fikrim yok. Bana dedim yardımcı olmanız lazım. Çünkü ben 2 gündür boş gelip boş gidiyorum. Haberiniz olsun dedim ve bu durumdan da memnun değilim. Hakkımı almamış gibi hissediyorum. Aynı zamanda Murat abiye de mahcup olurum diye düşünüyorum. Ben dedim bir yanlış mı yaptım? Bir şeyi sıkıntı mı var yani? Bana dedim niye iş vermiyorsunuz abi? Kardeşim dedi vallahi dedi o konular biraz derin dedi. Hani sen dedi canın ne istiyorsa onu yap. Tamam abi dedim, çıktım gitti. Gene ben takılıyorum abi. Gene bana kimse iş söylemiyor. Ben öyle duruyorum. Yani garsonluk yapmaya çalışıyorum. Şunu ben götüreyim diyorum. Adam diyor yok ben götürürüm. Ne bileyim bir yerleri süpüreceğim. Yok temizlikçimiz var. Yani kapının önüne çıkıyorum, sigara içiyorum. Başka yaptığım bir şey yok yani. Doğru düzgün çalışamıyorum bile amına koyayım. En son adamı çektim konuştum. Dedim ki abi dedim bu işte bir yanlışlık var dedim. Murat abi dedim bizim mahallenin güzel bir abisidir. Severiz kendisini. Ama dedim ben kendisinin tam olarak kim olduğunu bilmiyorum. Acaba dedim onun baskısıyla bir şeyler ters mi gidiyor? Ne oluyor dedim. Ben dedim şu an çalışmıyor gibi hissediyorum. Ve dedim siz de bu durumdan memnun değilsiniz. RP yapıyorsunuz. Yani role play yapıyorsunuz. Çok belli ediyorsun. Adam memnun değil amına koyayım. Belli yani. Hani bana şey diyor falan ama kardeşim sen takıl falan diyor ama adam hiç içi rahat değil. Ben bunun farkındayım. Etrafındaki insanlar da öyle. Benden korkuyorlar. Bana iş söyleyemiyor. Bir şey dökülecek mesela yere. Adam 10 tane bardak götürüyor elinde. Bir tanesini bana vermiyor mesela. Kendi yapıyor tek başına. Bana iş söyleyemiyor. Abi dedim sorun ne? Bana anlat. Allah aşkına. Ne oluyor ya? Etrafta ne dönüyor ya? Adam dedi ki bak kardeşim ben sana anlatayım dedi. Murat abi bizim yanımızda lafı geçen sözü geçen bir abi. Sıkıntılı da bir abi. Daha önce sıkıntılı işleri olmuş. Adamın da sıkıntılı işleri olmuş. Murat abi de zamanında ona yardım etmiş ve çok büyük yardımlar etmiş. Doğal olarak adama böyle borçlu. Yani borçlu derken para olarak değil. Saygı borçlu. Ve adamdan da tırsıyor yani açıkçası. O yüzden ben de şimdi onun gönderdiği bir eleman olduğum için, onun adamı olduğum için beni onun adamı olarak görüyor ve bana iş söylemeye korkuyor. Bana açık açık anlattı. Sen dedi işte Murat abinin kardeşi olduğun için, bir sevdiği bir dostu olduğun için biz dedi sana iş söyleyemeyiz. Biz sana iş buyuramayız. İleri git diyemeyiz. Geri gel diyemeyiz. İnan bana dedi ben buradakilerin çalışanların dedi ağzına sıçıyorum dedi. Sana verdiğim aynı parayı veriyorum dedi. Ama hepsinin ağzına sıçıyorum dedi yani. Hepsi yanlış yaptığı zaman cezasını da veriyorum dedi. Onlara yeri geldiği zaman sert de davranıyorum ama dedi bunları sana yapamam. Onlar da sana yapamaz. Şimdi onlar kıdemli senden dedi. Normalde senin belanı sikmeleri lazım. Ama sen Murat abinin tanıdığısın. Sana hiçbir şey yapamazlar. Sana kimse ileri git diyemez. E ne olacak abi dedim. Nasıl olacak o zaman? Yani diyebilirsiniz bir yanlışım olduğu zaman kızabiliriz yani.
Çok da böyle rencide etmeden söyleyebilirsiniz yani dedim. Sıkıntı olmaz. Ben gidip de Murat abiye sizi şikayet edecek değilim dedim. Ya kardeşim kusura bakma ya dedi. Öyle olmuyor dedi. Yani biz sana bir şey söyleyemeyiz dedi. O yüzden dedi hani acaba dedi hani bizim yanımızda tabii ki de yani çalışmak istiyorsan yine çalış da dedi. Yani burası sana göre değil dedi. Ben orada mesajı aldım zaten. Adam yani bana şey de diyemiyor. Siktir git de diyemiyor. Kovamıyordu ama burası sana göre değil dedi. Ben de dedim ki eyvallah abi. O zaman dedim ben çalışmayayım yani çıkayım. Bugün dedi biz sana bir güzellik yapalım. Çift verelim maaşını. Yani günlük paranı çift verelim. Sen dedi kendi hayatına bak. Yani buraya ait değilsin diye söyledi yani üstüne basa basa. Tamam dedim, ben de bunu kabullendim abi mecburen. Ne yapayım artık amına koyayım. Çünkü beyler gerçekten mahcup duruma düşüyorsunuz ve onun psikolojisi çok kötü bir şey. Kendimi sürekli bedava para alıyor gibi hissediyorum. Bu da rahatsız ediyordu beni açıkçası. Sonra çalıştım orada. Herkesle el sıkıştım. Dedim arkadaşlar kusura bakmayın. Hani ben Murat abinin tanıdığıyım evet ama ben de bir insanım en nihayetinde. Bir yanlışımız olduysa kusura bakmayın deyip herkesten helallik alıp paramı da alıp çıktım gittim. Murat abiyle konuştum mevzuyu. Abi dedim böyle böyle oldu. Anlattım her şeyi ama şöyle anlattım. Hani adamın bu benimle sonda özel konuştuğunu anlatmadı. Dedim ki abi orası bana göre değil ya dedim. Hani benlik ortam değil. Kimse bana yanlış yapmıyor merak etme. Ama dedim benlik ortam değil. Ben dedim vazgeçtim orada. Tamam dedi başka iş ayarlarız sana. Dedim yok abi eyvallah sağ ol. Vallahi dedim. Çok teşekkür ederim. Sen çok güzel bir abisin. Sağ ol dedim. İyiyim ben. Bir şey olursa gelirim yanına. Böyle de bir güzel bir anım oldu. Hani iyi bir adamdı ama tehlikeli bir adammış. Benim haberim yoktu sadece. Bizim mahallenin de haberi yoktu. Ben yani Murat abiden o kadar böyle it gibi korktuklarını bilmiyorum. Bir de görseniz böyle şey bir adam da değil. Yani mafyavari tavırları olan çok babacan bir adam. Tatlı bir adam. Yani mafya gibi durmuyordu hiç. Öyle bir şeyler oldu işte beyler. Neyse. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yine videoya like atmadınız ya. Vay şerefsizler sizi ya. 2 gündür video atıyorum işte kardeşim. Şu videoya bir tane like, bir tane de yorum yapıştırın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.